Fikri Ataoğlu konuktu. Bu şeyleri konuşuyoruz işte Y D P'nin yurttaşlıkla ilgili şeyleri. Benim örgüt başkanım şey yapamıyor. Fikri Ataoğlu dedi ki benim örgüt başkanım da yapamıyor. Benim de bu konuda sıkıntım var.
Hayda.
Bizim dedi başvurularımızın ne olduğunu sormak için İçişleri Bakanı'na gittim ben geçen gün dedi. Yayında ben şöyleyim. Sonra o kadar fazla insan bana screenshot falan attı ki ben kendimi ne oldu falan diye. Suratım böyle oluyor benim. Ne? Ya ben diyor partimize gelen e, yurttaşlık başvurularının takibini yapmak için İçişleri Bakanı'nın odasına gittim. Siz diyorum ya bunu takip nasıl size böyle başvurular mı? Evet, ilçelerde başvurular toplanıyor, sonra bize geliyor ve bunları iletiyoruz. Ne kadarı hak sahibi yasal olarak diyorum, yarısı.
Allah Allah.
Ve bunlar konuşuluyor. Yani şöyle bir yerden söylüyorum. Mesela bu diyaloğun içinde inanılmaz olan benim tepkim.
İnanılmaz. Nasıl yani? Ne yapacaktın sen yani? Böyle hı hı deyip geçecektin yani.
Hayır, benim buna şaşırmam.
Hala da şaşırıyorsun da şaşırıyorsun yani.
Hala şaşırıyor olmam. Ve mesela Fikri Ataoğlu'nun evet bu ülkede siyaset böyle yapılıyor minvalinden. Yani ne var bunda, ne, ne size tuhaf geldi gibi bir yerden çıkış yapması. Anlatabildim mi? Mesela buradaki yegane şey benim buna şaşırıyor olmam ve ben evet buna şaşırıyorum.